Şimdi bir yarışmaya konuk oluyoruz hep birlikte. Bu seneki tema akıllı hareket. Zekice tasarlanmış robotlar kıyasıya yarıştı. İzliyoruz. Çocuklara bilim ve teknolojiyi sevdirmek, bu alandaki yaratıcılıklarını geliştirmek amacıyla düzenlenen First Lego Ligi, dünyanın kırk dokuz ülkesinde on iki yıldır düzenleniyor. Turnuvanın İstanbul etabı ise Feshane'de gerçekleşti.
Şu an Haliç'te Feshane'de bulunmaktayız. Her yıl yapılan First Lego League'in robot performansları yapılmakta. Şu an seksen iki takım, to- toplam seksen iki takım yarışıyor. Ee, seksen iki takımdan sekiz kişi e, yarı finale kalacak. Ardından da tüm Türkiye elemelerine geçecekler. Herkes büyük bir coşkuyla yarışıyor.
Bu seneki yarışmanın teması akıllı hareketti. Bütün ekipler robotlarını seri bir görevi yerine getirmesi için programladı. Ve yarışma başladığında zekice tasarlanmış robotlar kıyasıya yarıştı.
Ee, biz bu yarışmaya kazı, hazırlanırken çok çalıştık. Öğle teneffüslerimizde, sosyal etkinliklerde ve derslerimizden feda ettik.
E, çok eğlenceli bir yarışma. E, proje ve e, Lego'yu içeriyor. Tabii Lego robotumuz biz iki ay önce başladığımız için biraz zor oldu tabii yapmak. Çünkü genelde herkes bir sene önce falan başlamıştı. Onlarla yarışmak biraz zor oluyor tabii. Ama yani yine de iyi geçti. Bence güzel bir sonuç çıkardık.
Gerçekten çok güzel bir turnuva oldu ve e, bizim bu yarışmaya gelirken de bir projemiz vardı. Bu projemizin konusu da ulaşım. Ve biz de ulaşımı ele alarak depremde sağlığın ulaşımını düşündük. Ve bunun için D A K, yani deprem ambulans konteynerlerini e, fikir olarak geliştirdik.